Evet arkadaşlar, Hot Fheels kitabımın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yani siz bugün ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ayın 6'sı bugün 2025. Yani arkadaşlar size benim güzel bir haberim var. Ben az önce Brawl Stars videosu çekmiştim. Benim gördüğünüz üzere en son videoyu kapatırken 915, evet 915 kupam vardı. 915 kupam vardı. Karakter de 30. Karakter 30 arkadaşlar. Karakter 30 ama ben onu göstermeyi unutmuştum. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Salı günü birinci bölümüne geliyor. Söyleyeyim mi? Gösteriyorum. 1, 2, 3. Oha! İşte arkadaşlar salı günü Brawl Stars kitabının birinci bölümü yayında olacak. Salı günü, yani yarın Brawl Stars kitabının, boyama kitabının birinci bölümü yarın yayında olacak. Bunu da size göstereyim dedim. Yarın birinci bölümü yayında olacak diye Brawl Stars'ın. Tamam, şimdi o kalsın. Burada aynı kalemler gördüğünüz üzere yanında. Ama diğer pazartesi günü keçeli kalemleri getireceğim. Bu sefer renkli olacak. Burada Hot Fheels kitabımız. Bu arada ben diğer hafta şey yapmıştım. Diğer hafta şunu boyamıştım. Gördüğünüz üzere çok güzel boyamıştım diğer hafta. Diğer hafta. Burada bir sticker yapıştırmıştım ödül olarak. Bir tanesi çıkmış burada zaten. Evet, 2 dakika olmuş. Arkadaşlar bu sefer burayı boyamayacağım. Burayı hiç boyamayacağım. Çünkü arkasına geçtiği için tam gözükmez bu arabayı boyarsak. O yüzden şunu boyayacağım. Bunu. Bu gerçekten mükemmel. O yüzden bunu boyayacağım. Evet, şimdi boyayacağız. Birazcık kamerayı arkaya itelim. Bu düşecek arkadaşlar. Ay, yine düşecek. Heh, düşmüyor. Şimdi bunu hangi renk boyasak bak. Bu sefer şunu bak, şu rengi bu sefer aha sarıya boyayacağız. Yani bu renge boyayalım. Evet, boyayalım. Ya dur, tek eline boyayayım.
Yarın gerçekten Brawl Stars kitabının, ay şam gözükmüyor arkadaşlar. Yarın gerçekten Brawl Stars kitabının birinci bölümü gelecek. Siz de çok istiyorsunuz. Ben de çok istiyorum. Brawl Stars kitabının birinci bölümü gelecek işte. Şunu bırakalım. Bu sefer şurayı sarı yapıyorum. Aslında bu sarı değil he. Yeşile de benziyor ama canlı bir renk. Burada saatlerimiz kaç? 19.55. 19.55'i gösteriyor. Birazcık şu tarafa alalım. Bu Hot Wheels kitabının birinci bölümü zaten. Biliyorsunuz. Bir dakika, kaç geçiyordu ben unuttum. Ya 19.55. Hala 19.55 geçiyor. Arkadaşlar bu arada bir şey demeyi unuttum. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı lütfen lütfen unutmayın. 270 abone, 275 abone oldu. Yani bu videoya 10 bak 10 beğeni, 10 beğeni yani derken 10 like, 3 abone, 3 abone gelsin. Bu videoya 3 abone, 3 abone bir de 10 like gelsin. Evet, şurayı boyamıştık herhalde. Evet arkadaşlar, boyadım, göstereyim. Zaten orada gösteriyor ama. Bu sefer arkadaşlar şuraya bak, bu sefer şu ortaya başka bir sticker yapıştıracağım. Başka. Evet, güzel olmuş. Yani bayağı da bir güzel olmuştur yani. Evet, şu tekerleği hangi renk boyayalım? Mavi mi olsun? Mavi mi olsun diye düşünüyorum da. Ya da şunlar yeşil olsun. Bırakalım.
Ay arkadaşlar ya, konumu nereye koyacağımı bir hesaplayamadık. Evet, tekerleğini yeşil. Yalnız bayağı yakıştı he. Şurada bayağı bir yakıştı. Bence ben şuraları bayağı bir şeye boyayayım. Aşırı yakıştı. Sence orayı hangi renk boyayayım? Mavi mi boyayayım? Bence mavi boyayayım. Bir dakika. He. Mavi boyayayım şurayı. Ya diğer hafta ben şeyi getireceğim abi ya. Keçeni kalemleri. Bu renkler de bayağı yakışıyor ama bu kitapta sürekli böyle renkler olacak diye bir şey yok. Ama bayağı yakıştı mı? Arkadaşlar bu hafta ben Thomas Tren'in 15. bölümü. Herhalde ben Thomas Tren'in 15. bölümünü çekemedim çünkü ya yine uzak bir yere gittik. Ama bu hafta cumartesi günü Thomas Tren'in 15. bölümü, yani bu hafta 15. bölümünü çekecektim de unuttum. Bu hafta iptal oldu, yani bu cumartesi günü Thomas Tren'in 15. bölümünü çekeceğim işte. Evet, şunu bırakalım da abi. Göstereceğim. Yalnız aşırı yakıştı. Yakışıklı oldu araba. Al şurası kalmış. Ha. Vallahi bence süper. Bak şu araba yakışıklı oldu. Bence bu araba tam şuna göre. Ama söyleyeceğim. Şuna da bakalım. Vay, şuradaki araba çok iyi ama o nerede? Biz şimdi oyalanmayalım. Şurayı turuncu boyayayım. Hiç turuncu boy. Ama orada hep turuncu oluyor. Kafayı yiyeceğim he. Ya dur. O ses neydi ya?
Ya ha, abi bu arkadaşlar bu çok boyamıyor. O yüzden bunu kandıralım. Bu arada benim paralarım da çoğaldı gördüğünüz üzere. Geçen hafta gösterdiğimde daha azdı. Şimdi daha çok oldu. Bak söyleyeyim. 200, 400, 500, 600, 600, 620, 670, 670, 720. 720 param var. 720 para. Evet, eksik olmamıştır değil mi? Evet, eksik değilmiş. 750 param var. Evet, şimdi boyayalım. Onu eklemeyeceğim. Şu şeylerini bu sefer şey boyayacağım. O şeylerini. Ben bu arabayı şey mi yapsam? Ben bu arabayı tamamen şeye boyayayım bence. Bu renge. Bu renk var ya, bu arabaya ne yakışır. Gerçekten mükemmel oluyor. Bu arada bugün pazartesi. Yarın işte Brawl Stars kitabının bak. İşte bu kitap var ya arkadaşlar. Bu kitabın yani Brawl Stars kitabının yarın boyama, yani Brawl Stars boyama kitabının yarın salı günü, yani yarın birinci bölümü gelecek. Yarın birinci bölümü gelecek dediğim gibi bu ikinci değişim oldu. Gerçekten mükemmel oluyor. Ay, zil çaldı arkadaşlar. Niyeyse. Herhalde babam gelmiştir ama. Arkadaşlar şimdi hemen abi bayağı yakışıyor he. Hot Wheels'ın boyama kitabının ikinci bölümü. Oy arkadaşlar, ışıl ışıl oldu.
İnanamazsınız yani. Vallahi çok iyi. Anasını abi. Müthiş. Vallahi müthiş. Hemen göstereceğim. Ay bunlar da zor kapanıyor. Oy abi ne oldu la? Arkadaşlar yemin ederim çok yakıştı he. Yalnız bayağı bir yakıştı da. Kapı tam kapanmamış bu arada. Tam, tam kapadık. Videoya başlayanı 13 dakika olmuş. Yalnız var ya arkadaşlar müthiş oldu. Bak şu araba var ya, bu renk arabaya ne yakıştı. Mükemmel. Gerçekten müthiş. Şurayı da yeşil boyayacağım. Ama ilk şurayı boyayacağım. Ama o yazıyı yeşil boyayacağım. Mavi değil. Ben şu video yani vidayı boyuyorum. Şurayı tam boyamamış. Lan bu da mı boyamıyor la? Heh boyuyor. Çok bastırdığım için. Hı. Şunu da şu renge. Evet şunu. Evet boyadık. Şimdi bunu tamamen bitireceğim. Aa, bu kısa oldu ha. Neyse tamam, sadece şunu kullanalım. Bunu da. Arkadaşlar yine zil çaldı niyeyse. Neyse tamam hadi şimdilik boyayalım da bunu. Tamam boyadık. Şimdi bunu kaldırıyorum ama. Neyse bunu da şu renge boyayalım. Evet arkadaşlar gerçekten bitiyor. Ama erken bitiyor ya. Erken bitiyor.
Evet arkadaşlar, kitap bitti de. Şimdi kitap bitti. Arkadaşlar kitap bitti. Şimdi göstereceğim. İçeri gidip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bitti. Gerçekten bayağı yakıştı arabaya. Şimdi ona bir sticker yapıştıralım. Hangisini yapıştırsak? Bence şunu yapıştıralım arkadaşlar. Bu çok iyi geldi bana. Ay, çıkmıyordu arkadaşlar. Evet, bu arada ikinci sticker'ı da almış olduk. Evet, tam buraya yapıştırdık. Evet arkadaşlar, gerçekten müthiş oldu. Şu, ay kalkamadım. Şu sticker'ı da buraya yapıştırdık. Gerçekten bu arabaya tam uygun. Çok iyi oldu. Şöyle uzaktan göstereyim bir de. Evet. Şimdi evet, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi bunu kapayalım. Zaten bu diğer haftaki boyama sticker'ım ve arabam. Ondan sonra bunu da bugün boyadık zaten. Bunu da bugün boyadık. Arkadaşlar haftaya şunu boyayacağız. Haftaya bunu. Ama bu araba da çok güzel değil ha. Ama haftaya inşallah bunu boyayacağız. Bak bu arabayı. İnşallah haftaya bu arabayı boyayacağız. Evet, şimdi bu kitap burada kalsın. Şunları hemen kaldıralım. Şimdi kitabı da şuraya koyup hemen geliyorum. Şurada maskeleri de var gördüğünüz üzere. Hemen göstereyim. İpi de var. Evet. Şimdi koydum. Bursas kitabım da burada kalsın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu ikinci Hot Wheels boyama kitabım. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi akşamlar.